Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi muhkem kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-ricalu kavvâmûne alen nisâ bimâ faddalallâhu ba'dahum alâ ba'd ve bimâ enfekû min emvâlihim fes-sâlihâtu qânitātun hâfizâtun lil-gaybi bimâ hafizallâh. İlâ ahiril âyet. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem lev kuntu âmiran ahaden en yescude li ahadin leemartul mer'ete en tescude li zevciha. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, gecemiz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize bu mübarek gün ve gecelerin feyzinden, bereketinden istifade eden kullardan olmayı nasip buyursun. Allah-u Teala cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, rüştü hidayet ve istikamet üzere bir ömür idame edebilmeyi lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girmiş bulunuyoruz. Allah-u Teala bu mübarek, bu cehennemden azad olma beraatını elde eden kullar zümresine dahil ilhak olabilmeyi, bu son on günde de Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ifa edebilmeyi, Mevla'nın emrettiklerine yapışıp nehyettiklerinden sakınabilmeyi cümlemize lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Malum halleriniz, Perşembe günü <coughs> hanım haklarını konuşmuş idik. <clears throat> Bugün de nasip olursa inşallah erkeklerin, beylerin eşleri hakkında, eşleri, hanımları üzerindeki <clears throat> haklarından bahsetmeye gayret eyleyeceğiz. Erkeğin hanım üzerindeki hakları hususunda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan buyurmuş olduğu pek çok hadis-i şerif var. Kadın kocası ile iyi geçinmelidir. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kadının cihadı kocası ile iyi geçinmektir. Bir kadının kocasını güzel karşılayıp, güzel sözler söyleyerek hoşnutluğunu kazanmaya çalışmasını sevgili Peygamberimiz emretmektedir. Böyle bir kadın yine kocasını güzel karşılayıp, güzel sözler söyleyerek hoşnutluğunu kazanmaya çalışan bir kadına sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının bu hareketinden dolayı onun beyine buyurdu ki, hanımına selam söyle, yarı şehit sevabına kavuştuğunu haber ver buyurmuştur. Kadınların cennete girmeleri erkeklere göre daha kolay olduğunu alimlerimiz beyan ediyor. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kadın beş vakit namazı kılar, orucunu tutar, kendini yabancılardan muhafaza eder, korur ve kocasına da muti yani itaatkar olursa cennete girer buyurur. Yine kocası razı olduğu halde ölen kadın cennete gider diye sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiştir aziz kardeşler.
Başta okumuş olduğum Nisa suresinin otuz dördüncü ayeti kerimesinde Mevlamız "Er-ricalu kavvamûne alen-nisa" buyurarak Allah-u Teala'nın insanlardan bir kısmını diğerine üstün kılması ve bunların ötekilere mallarından harcama yapması sebebiyle erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudur. Onun için iyi kadınlar itaatkardır. Allah'ın kendilerini korumasına karşılık onlar da kocalarının haklarına saygı gösterirler ve namuslarını korurlar buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki İzâ da'a r-raculu imra'etehu ilâ firâşihi felem te'tihi febâte gadbâne aleyhâ la'anethâ lil-melâiketu hattâ tusbih. Bir kadın diyor, bir erkek daha doğrusu hanımını yatağına çağırırsa ve hanımı da bu noktada münasip olduğu, müsait olduğu halde bu çağrısına itaat etmezse, erkek de ona dargın olarak geceleyecek olur ise melekler o kadına sabaha kadar lanet eder buyuruyor. Bu müttefakun aleyh olan bir hadis-i şeriftir. Hem Buhari hem Müslim rahimehullah haber vermiştir. Yine اِذَا بَاتَتْ الْمَرْأَةُ هَاجِرَةً فِرَاشَ زَوْجِهَا لَعَنَتْهَا الْمَلَائِكَ hatta tusbih buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kadın geceyi kocasının yatağını terk ederek geçirecek olursa melekler o sabaha kadar ona lanet eder buyurmuşlardır. Bir başka hadis-i şeriflerinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam Buhari Hazretleri haber veriyor. La yahillu li imra'etin en tesume ve zevcuha şahidun illa biizni. Bir kadın diyor, kocası yanındayken kocasının izni olmadan nafile oruç tutamaz. Nafile oruç tutması kendisine helal değildir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Ve la te'zene fi beytihi illa biiznihi. Kocasının izni olmadan da hiçbir kimseyi evine alması helal değildir buyuruyor. İnşallah biraz hadis-i şerifleri okuduktan sonra bunların tefsiri bağlamında alimlerimizin izah ettiği açıklamaları sizlerle paylaşacağım. Sevgili Peygamberimizin başta okumuş olduğum hadis-i şerif ki çok ama çok mühim bir hadis-i şerif. Yani bu hadis-i şerifi hanımefendilerin çokça düşünmesi lazım. Erkeklerin de bu cihette yine düşünüp ona göre hareket etmeleri lazım. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki: "Lev kuntu amiran ahaden en yescude li ahadin le emertul mer'ete en tescude li zevciha." İnsanın insanına secde etmesini emredecek olsaydım, hanımın beyine secde etmesini emrederdim buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Bakın ne kadar büyük bir mühim bir mesele. Eğer insanın insana secde etmesini emredecek olsaydım, hanımının beyine secde etmesini emrederdim buyuruyor. Öyleyse hanımefendiler beylerine karşı itaatkar olma cihetinde sevgili Peygamberimizin bu hadis-i şerifini hatırlarından asla çıkarmamalı. Tabii ki de hep bu itaat meselesinde söylediğimiz hadiseyi e, iyi anlamak lazım. Nedir? Mevla'nın emirlerine Aykırı olmayan sözlerine itaat ediverecek. Yoksa işte sen açıl saçıl böyle ne denir, tesettüre riayet etmeden giyin yahut içki iç tarzında bir takım menfi manada, İslam'ın hoş görmediği manada kocası kadına emredecek olsa elbette ki bu husustaki emirlerine itaat lazım gelmez. Hep söylüyoruz, Halik'a isyan olan yerde mahluka itaat yoktur. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu söylemiş olduğum, nakletmiş olduğum hadis-i şeriflerin hepsi Kütüb-i Sitte'de geçiyor efendim. Yani İmam Tirmizi Hazretleri, İmam Nesai Hazretleri, İmam Ebu Davud Hazretleri, Buhari ve Müslim rahimehumullah hepsi bu hadis-i şerifleri bizlere haber veriyorlar. İzâ da'ar raculu zevcetehu lihâcetihi. Bir koca diyor karısına ihtiyaç duyup da onu yanına çağırsa, fel te'tiyehu ve in kânet alet tennur. Kadın da diyor ocak başında dahi olsa hemen kocasının yanına geliversin buyuruyor. Ve hanımefendilere müjde sadedinde olacak bir hadis-i şerif. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam Tirmizi Hazretleri haber veriyor. Buyuruyorlar ki eyyuma imraetin matet ve zevcuha anha radin. Kocası kendisinden razı olarak ölen bir kadın dehaletil cennet. Cennete dahil olur, cennete girer. Bakın hanımefendilerin cenneti kazanması için lazım gelen iş. Kocası kendisinden razı ise tabii ki de İslam'ın razı olduğu çerçevede, usulde bu şekilde razı olacak. Bu manada beyi hanımından razı ise o hanım cennete girer buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Erkeğin kadını üzerinde, hanımı üzerinde pek çok hakkı vardır. Sevgili Peygamberimiz kadının üzerinde en büyük hak sahibi kocasıdır. Erkeğinki de anasıdır buyurmuştur. Kadın kocasının hakkını ödemedikçe Allah-u Teala'nın hakkını ödemiş olmaz buyurmuştur sevgili Peygamberimiz. Günümüzün çalışma şartları gayet ağır, para kazanma ise hakikaten zor bir duruma gelmiştir. İş ahlakı, güzel ahlak neredeyse yok gibidir. Erkek çoğu zaman bu şartlar karşısında bunalıp çok sıkıntı çekmekte, yorgun olmakta ve sinir sistemi bozulmaktadır. Bunu düzeltmek, elbette ki bu sıkıntıları unutturmak, onu neşelendirmek, ona destek olmak kimin işidir? Elbette ki yardımcı olmak hanımına, kadına düşmektedir. Bu halde eve gelen koca haklı olarak hanımından en azından tatlı dil ve güler yüz ve ilgi beklemektedir. Bunu da göremezse dışarıdaki o iş hayatındaki yaşadığı olduğu sıkıntılar ve evde de hakeza böyle bir takım tatlı dil ve güler yüzün aksinde hadiseler yaşayacak olursa dengesi, sinirleri, iyice asabiyeti bozulacaktır. Sözleri ve hareketleri elbette ki normal olmayacaktır. Hanıma düzen vazife nedir? Bu noktada bu sayılanları yapamıyorsa hiç olmazsa ona karşı böyle sükût edip böyle ne denir? Onun asabiyetini daha da fazla bozmamak olacaktır. Nitekim evinde huzuru olmayan zindandadır buyurulmuştur. Bu kadar sıkıntıda olana Bir erkeğin böyle her türlü düzensizlik, dengesizlik, bir takım İslam'ın hoş görmediği işler yapması neredeyse kaçınılmaz hale gelir. Kadın hiçbir zaman bardağı taşıran son damla olmamaya gayret etmelidir. Aksine hemen devreye girmeli ve beyini hoş görmeli, onu idare etmeli, teselli etmelidir. Onun evde olduğu zamanlar ev işiyle meşgul olmayıp onu neşelendirmeli, onun olmadığı zaman da işini gücünü yapmaya gayret etmelidir. Kadınlara tavsiyemiz her zaman şu oluyor. Dışarısı ateş, ahlak, namus neredeyse yok gibidir. Beylerinize sahip çıkmanız ve güzel ahlakla, tatlı dille, güzel yemeklerle, evinizin temizliğiyle, titizliğinizle, intizamıyla ve beyinizin hoşlanmış olduğu şeylerle, bu usullerle beyinizi evinize bağlayın diyoruz. İşte o eve adımını atmak için bey ne yapması lazım? Can atması lazım. Hep ne demiş atalarımız? Yuvayı dişi kuş yapar. İşte bunun arka planındaki şey nedir? Budur yani. Beyni memnun etmek. Allah-u Teala cümlemize bu hanımefendiler cihetinde de saliha hatunlar olmalarını ve beylerimize de salih erkekler olmalarını nasip buyursun. İslamiyet sadece kadına veya sadece erkeğe gelmemiştir. Sadece anneye, babaya, evlada da gelmemiştir. Herkese gelmiştir. Herkes İslami kaidelere uymak durumundadır. Kim uyarsa dünyada ve ahirette rahat edip faydasını görür. Nasıl ki arabanın bir lastiği patlayınca araba gitmiyorsa, nasıl ki saatin dişlilerinden bir tanesi kırıldığında o saat doğru dürüst bir şekilde çalışmıyorsa, aileden birisinin de bir yanlışı, eksiği ne yapar? Bütün aileyi huzursuz ediverir. O lastiği tamir etmekten başka yol yoktur. Yani tek kanatlı kuş uçamaz buyurmuş alimlerimiz. Değil mi? Bundan mütevellit. Hanım ve beyefendiler nedir? Adeta o kuşun birer kanadı gibidirler. Birisi kırıldığında diğer kanat onu tamir için çalışmalı, gayret göstermelidir. Huysuz bir kocaya da dinin emrettiği gibi davranmalıdır. Mazlumların, sabredenlerin yardımcısı Cenab-ı Hak'tır. Allah-u Teala kimsenin hakkını kimse de koymaz. Sabredenlere de sayısız mükafat vereceğini ifade buyurmuştur. Karı koca her zaman birbirinin kötü huylarına karşı sabretmelidir. Hadis-i şerifte İmam Gazali Hazretleri Kimya-i Saadet kitabında beyan buyuruyor. Hanımının kötü huylarına katlanan erkek, belalara sabreden Eyüp Aleyhisselam gibi mükafatlara kavuşur. Kocasının da diyor kötü huylarına sabreden kadın da Hazreti Asiye gibi sevaba kavuşur buyuruyor. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayındayız. Zaten bir sabır eğitiminde olduğumuzu sürekli ifade ediyoruz. Bu cihetle de hanımlarımıza karşı, onların kötü huylarına karşı ve beylerin de kötü huylarına karşı hanımefendilerimiz ne yapmalı? Sabretmeye gayret eylemelidir. Muhammed Rebhami Hazretlerinin meşhur Riyad-ı Nasihin isimli bir eseri var. Orada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev işlerini Hazreti Fatıma validemize, din bu, bu manada ev işlerinin dışındaki dış işleri de Hazreti Ali Efendimiz'e vermiş olduğunu ifade ediyor ve şöyle buyuruyor.
Hanımının evde oturması için işlerini gören, ihtiyaçlarını karşılayan, onu yabancı erkeklerin görmesinden koruyan, ümmeti Muhammed'in düşmana esir düşenlerini satın almış, azat etmiş gibi sevaba kavuşur buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Ve devamında kızına şu nasihatlerde bulunuyor. Ya Fatıma, ne mutlu o kadına ki kocası ondan razı olur. Allah-u Teala'nın farz kıldığını yapmaktan ve kocasına itaatten sonra kadınlar için yün eğirmekten, iplik bükmekten üstün bir iş yoktur buyurmuş. Bir saat yün eğirmek, iplik bükmek veya dokumak kadınlar için bir yıl ibadet, nafile ibadet etmekten daha sevaptır buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine beş vakit namazını kılan, malının zekatını veren, Ramazan-ı Şerif'te farz olan orucu tutan ve kocasının günahı olmayan işlerinde de ona itaat eden ve tesettüre uyan kadın dehalel cennet buyurmuş. Cennete dilediği kapıdan, istediği kapıdan girecektir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şeriatül İslam kitabında da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi kızına ve diğer kadınlara şehit sevabı kazanmak için ev işleriyle meşgul olmalarını emrettiğini haber veriyor ve orada geçen bir hadis-i şerifte kadının cihadı kocası ile iyi geçinmektir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kadın her zaman için beyinin İslam'a uyan emirlerine itaat etmeye gayret göstermelidir aziz kardeşlerim. Kadın çıksa dese ki senden ne gördüm diyerek küfran-ı nimette bulunsa sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta o kadına şu hadis-i şerifi çok net bir şekilde ifade buyurmuş ve eğer kocalarına karşı küfran-ı nimette bulunmasalar kadınlar, namaz kılanlar, bu kadınların namaz kılanları hemen cennete giriverirlerdi. Cehennem halkının ekseriyetini kadınların teşkil ettiğini gördüm. Sebebimi sorduğumda ise onlar çok lanet eder ve kocalarına karşı küfran-ı nimette bulunurlardı buyurmuşlardır. Eğer hanımefendi kocasına karşı bir iyilikte ihsanda bulunmuşsa bunu onun başına kalkmamalıdır. Ben şöyle yaptım, ben olmasaydım sen zaten yarımdın. Ben olmasaydım bu işlerin altından sen zaten kalkamazdın. Bir işten anladığın da yok. Her şeyi ben yapıyorum vesaire tarzında beyni asla çekişmemeli. Böyle bir iyilikte ihsanda bulunduysa onu başına kalkmamalıdır. Yeme ve giyme gibi hususlarda kocasını üzmemelidir. Bana şu kıyafeti neden almıyorsun? Benim şu isteğimi nereye, niye yerine getirmiyorsun? Komşularımızda şöyle şöyle şeyler gördüm. Bu tabak bizim evimizde yok. Bizde de olmalı. Onların koltuk takımı şöyle güzel, yaldızlı. Bizimki neden böyle diye beyni bunaltmamalıdır. Yapamayacağı şeyi beyinden isteyerek beyne sıkıntı vermemelidir. Kocasının şerefini, izzetini, haysiyetini muhafaza etmeli. Her işte onun rızasını kazanıp gönlünü hoş etmeye çalışmalıdır. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, çok mühim bir hadis-i şerif. Kocanın hanımı üzerindeki hakkı benim sizin üzerinizdeki hakkım gibidir. O halde kocasının hakkını gözetmeyen Allah hakkını gözetmemiş olur buyuruyor. Bakınız çok mühim bir hadise. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma validemizin ağlayarak huzuruna geldiğinde kendisine sual etmiş. Ya Fatıma, ey kızcağızım, niçin ağlıyorsun?
Hazreti Fatıma validemiz demiş ki, kasıtsız söylemiş olduğum bir sözden mütevellit beyim Ali bana kızıverdi radıyallahu anh. Özür diledim fakat onu üzdüğüm için çok üzgünüm, ağlıyorum buyurmuş Hazreti Fatıma validemiz. Sevgili Peygamberimiz kendisine, kızım sen bilmez misin? Allah-u Teala'nın rızası kocasının, kocanın rızasına bağlıdır. Ne mutlu o kadına ki daima kocasının rızasını arar. Kocası ondan razı olur. Kadınlar için en üstün ibadet kocasına itaat etmektir. Erkek hanımından razı olunca o kadın istediği kapıdan cennete girmeye hak kazanır. Kocasını üzen kadın ise onu razı edinceye kadar Allah-u Teala'nın ve meleklerin laletine muhatap kalır. Yani bakınız sevgili kardeşlerim, hanımefendilere karşı sevgili validemiz Hazreti Fatıma validemiz üzerinden sevgili Peygamberimiz bizlere ne güzel nasihatlerde bulunuyor. Bu cihetten kadına, kadınların beylerine karşı mesuliyetlerini yerine getirme bağlamında üstün çaba ve gayret göstermelerini tavsiye ediyoruz. Kadının evinde kocasına karşı süslenmesinin sevap olduğunu sevgili Peygamberimiz haber vermiş ve İsrailoğullarının kadınları evlerinde süslenmedikleri için onların erkekleri zinaya düşmüştür buyurmuştur. Bu cihetle hanımefendiler böyle dışarı çıkarken maalesef günümüzde tam tersine döndü bu hadise. Hanımefendiler evlerinde böyle çok rahat elbiseler giyiniyorlar. Ama dışarı çıkarken bakıyorsunuz maalesef sanki bir defileye gidiyormuş gibi süslenip püsleniyorlar. Halbuki tam tersi olması lazımdı. Süslenip püslenme evde beyine karşı olması lazım gelirdi. Ama dışarıdaki insanlara karşı süslü püslü elbiseler giyinerek, bir takım boyacılığa hadiselerine girişerek ne yapıyorlar? Hayatlarını idame ettiriyorlar. Allah-u Teala muhafaza buyursun aziz kardeşler. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müminlerin imancı en olgunu, ahlak itibariyle en güzel olanıdır. Sizin en hayırlınız da kadınlar için hayırlı olanınızdır buyurarak yine hanımefendilere karşı erkeklerin mesuliyetini bize haber veriyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir sahabe-i güzin hazaratı gelmiş ve kadının hangisinin hayırlı olduğunu sormuştur. Yani hangi kadın hayırlı kadındır ya Resulallah diye sual edilince sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise kocası yüzüne baksa onu memnun eden ve bir şey emretse itaat eden, nefsinde malında hoşlanmayacağı bir işle kocasına karşı gelmeyendir buyurmuştur. Hazreti Lokman Aleyhisselam da oğlum kötü ve huysuz kadından sakın, o seni vaktinden evvel kocatır buyurmuştur. Allah-u Teala cümlemize hanımlarımızın saliha olmalarını ve bizlere de salih bir er kimse olmayı nasip buyursun. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşamış, yaşanmış bir hadiseyle sözlerimizi toparlayalım. Hifa Hatun diye meşhur, Medine'de güzelliği dillere destan olan bir hanımefendi varmış. Bu Hifa Hatun, Resulullah Efendimiz'den cennete götürecek ibadetin ne olduğunu bir gün sual eylemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kendisine sen bekar bir hanımefendisin, önce evlenmen lazım ki evlenen dinin yarısını muhafaza eder. Kendi dininin yarısını muhafaza eder buyurmuştur. Hifa Hatun Demiş ki kendime denk olan hiçbir kimseyi bu zamana kadar görmedim. Hazreti Ubeydullah bana develer dolusu altın noktasında teklifte bulundu, bunu kabul etmedim. Habeş lideri Necaşi bana teklifte bulundu, melikelik teklif etti ama onu da kabul etmedim. Yani kendime denk kimseyi göremedim. Ama siz kimi benimle izdivaç noktasında uygun görürseniz ben ona razıyım ya Resulallah demiş. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kendisine yarın mescide ilk gelen zat ile seni evlendireceğim buyurmuş. Mescide ilk gelen zat ile. Yani müthiş bir durum. Hanımefendi buna razı gelmiş ve sabah olmuş, mescide gelen ilk zat hem fakir hem de fiziki yönden böyle çok güzel sayılabilecek bir kimse değilmiş. Siyaha yakın, zayıf bir olan, uzun boylu, böyle cılız, çalımsız diyebileceğimiz bir tipte bir insan ki Hazreti Süheyb radıyallahu teala Efendimiz imiş. Hifa ise böyle güzel olduğu kadar zengin ve her bakımdan da mükemmel olduğunu ifade ediyorlar. Allah-u Teala'nın takdirine ikisi de razı geliyor ve sevgili Peygamberimiz nikahlarını akdediveriyor. Hazreti Süheyb'in düğün yemeği verecek parası olmadığı gibi gelini götürecek herhangi bir ev de yok. Ashab-ı Suffe'den mescide yatıp kalkıyor. Hifa Hatun ona hem mal hem de barındıracak bir ev veriyor ve Hifa ve Süheyb için bir nimet, özür dilerim Hifa Süheyb için, Hazreti Süheyb için ne oluyor? Bir nimet, Süheyb de Hifa için adeta bir mihnet olduğunu sevgili Peygamberimiz ifade ediyor. Gerdek gecesi geliyor. Cennette öyle yüksek dereceler var ki buraya ancak sabreden ve şükreden kullar girer buyuruyor. Bu hadis-i şerif hatırlarına geliyor ve ikisi diyorlar ki biz ikimiz de bugün Allah-u Teala'nın rızası için sabaha kadar ibadette bulunalım. Cebrail Aleyhisselam geliyor, durumu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyor. Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a bildirdiklerini anlatınca Hazreti Süheyb sevincinden başını secdeye koyuyor ve diyor ki Ya Rabbi, eğer beni affetmişsen yeni bir günaha girmeden canımı buracıkta alıver diyor. Başını secdeye koyuyor ve Hazreti Süheyb orada vefat ediyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o Hazreti Süheyb vefat ettiği anda şu anda Hazreti Hifa'da vefat etti buyuruyor. İşte beyler ve hanımlar birbirlerine karşı bu kadar Rablerine karşı teslimiyette olduğu gibi birbirlerine karşı da teslimiyette olmalıdır aziz kardeşlerim. Mevlamız inşallah bu Hifa Hatun'la Hazreti Süheyb gibi Mevla'nın rızasına eren eşlerden, hanımlardan ve beylerden olmayı bizlere nasip buyursun. Allah-u Teala cümlemize afiyet üzere bir ömür idame edebilmeyi lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.